Merhaba, ben Sahaf Çırağı. Bugün sizinle yeni bir şey deneyeceğiz. Nasıl ki bir takvim yaprağına baktığınız zaman günün hikayesi, günün önemli olayları, yani tarihte bugün, çocuk isimleri önerileri, yemek önerileri veyahut o günle alakalı bir söz görüyorsanız biz de Ramazan ayı boyunca hep beraber dijital takvim yaprağı deneyeceğiz. Beraber hikaye okuyacağız. Ardından dinlemeniz için bir müzik önerisi yapacağım. Müzik ruhun gıdası diyerekten oruçlu olduğumuzu düşündüğümüzde müzik önerisi, bir parça önerisi yapacağım. Gençlere ve yetişkinlere olmak üzere iki kitap önerisinde bulunacağım. Ayrıca beraber Ramazan ayında hoş sohbetimizi devam ettireceğiz. Şimdi öncelikle beraber hikaye okuma kısmına geçelim istiyorum. Bakalım bugünkü hikayemizde neler var. 20. Sasani hükümdarı Nuşirevan'ın, ki kendisi zeka, bilgelik ve ahlakla anılır, ölürken oğlu Hürmüz'e olan öğüdünü okuyacağız beraber bugünkü takvim yaprağımızda. Nuşirevan ölüm döşeğindeyken oğluna şunları nasihat etmiş. Yoksulların gönüllerini gözet. Sakın ha bencil olma. Sırf kendi rahatına düşkün olursan halkın ne yapacak? Çoban uyursa kurt sürüye dalar. Hangi akıllı bu durumu kabul eder ki? Halkına iyi davran oğlum. Çünkü ancak bu şekilde başındaki tacı eksik etmezsin. Sultan bir ağaçsa halkı onun köküdür. Unutma ki ağaç gücünü kökten alır. Halkını yaralayıcı davranışlardan uzak dur ki kendi kökünü kesmiş olmayasın. Hak yol diyorsan, akıllılık yolu diyorsan, sultanların yolu ümit ile korku arasındadır. İyilik yapma ümidi ile kötülük yapma korkusu arasındaki durum kişiyi akıllı yapar. Bu iki duyguya sahip sultanların mülkünde sığınacak gölge ne çoktur. Çünkü sultan Rabbinin korkusuyla halkının ümitlerini gerçekleştirmek, bunun için de onlara merhametle muamele etmek zorundadır. Saltanatı elinden gitmesin diye halkına kötülük yapıp zarar vermekten korkar. Sultanın mizacında bu iki haslet yoksa ülkesinde bırakın huzuru, huzurun kokusu bile olmaz.
Kafa tutan zorbalarla yol kesen asilerden çok Allah'tan korkmayandan kork. Halkının kalbini kıran sultan huzuru ancak rüyasında görebilir. Ülkelerin helakı, sultanların kötü ismi hep zulümden ileri gelir. Oğlum, bu sözlerimin değerini ancak ince düşünceli insanlar bilir. Sultanı ayakta tutan halk iken nasıl olur da ona zulmedebilir ki? Köylüye, çiftçiye ve sana sadık olanlara saadetin için güzel muamele et. Çünkü köylü, çiftçi ve iyi dost kendilerinden memnun olduklarında daha çok iş görür, daha faydalı iş yaparlar. Unutma ki kendisinden iyilik gördüğün birine kötülük etmek insanlık değildir. Daima iyilik et, kerem sahibi ol. Sen kendini düzelt ki sadece yüzüğünle bile dünyayı fethedebilesin, demiş. Bugünkü hikayemizden umarım herkes kendisine göre bir şeyler çıkarır. Günün hikayesinin ardından bugünkü olaylara geçmek istiyorum. Baktım tarihte bugün çok fazla bizi alakadar eden olay olmamış. Fakat bir şey çok dikkatimi çekti. Milletimizin hafızasında derin yaralar açan 93 Harbi'nin başlangıcı olarak Rusya'nın Eflak ve Boğdan'a saldırması 24 Nisan 1877 yılında olmuştur. Ve böylece bize çok büyük acılar bırakan 93 Harbi başlamıştır bugün. Günün kitapları çocuklar için Ömer Seyfettin'den Yalnız Efe ve büyükler için Kemal Tahir'in Esir Şehrin İnsanları. Arkadaşlar, Ramazan ayı boyunca hepinize huzurlu, sağlıklı ve iyi aylar dilerim, iyi zamanlar dilerim. Umarım bu Ramazan'la birlikte hepimiz için güzellikler gelir, umutlar gelir ve ümidimiz daim olur. Ve günün son sözü olarak da ruhumuzun gıdası, işte oruçluyken belki bize daha çok kuvvet verir. Ruhumuzun gıdası olan müzikten bir parça söylüyorum. Fazıl Say İnsan İnsan. Dinlerseniz ve bu videoyla da alakalı yorumlarınızı da, parça veya kitaplarla alakalı yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazarsanız nasıl olduğuna dair bir geri dönüş alabilirsem devam etmeyi veya işte sizin istediğiniz formata dönüştürmeyi hedefliyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Hepinize hayırlı iftarlar.